Merhabalar, bir yılı aşkın süredir Antakya'da yaşıyorum. Buradaki deprem konutları projelerinde çalışıyorum. Burada tanıdığım insanların yaşadığı deprem anında yaşamış oldukları acıları, sonrasındaki güçlü duruşlarını sizlere aktarmak için bugünkü konumum depremi bizzat yaşamış, enkazdaki yaşam mücadelesinden sonra hayata tutunmuş olan Remzi Konuşkan'la sizlerle birlikte bu hikayeyi anlatmak istiyoruz. Abi merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Umut Şefim.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben 15 ilçesi bulunan Kadimşehir Hatay'ın merkez ilçesi Antakyalı, öz hakiki Antakyalı Remzi Konuşkan. Yaşım 39, depreme 36 yaşında yakalandım. Hatay, Antakya gerçekten anlatılması çok zor. Yaşanması gereken bir şehir. Biz de bu şehrin evlatları olarak yaşam mücadelemizi verirken malum 2023 6 Şubat depreminde bizzat yaşayan insanlardan biriyiz.
Geçmiş olsun. Abi depremden önceki hayatın, yaşantın, gündelik yaşamın nasıldı? Bize biraz bilgi verebilir misin? Ve sonrasında deprem gününde, deprem gününü ve depremden sonraki anlarını, hikayelerini paylaşmanı senden rica edeceğiz.
Dediğim gibi öncelikle kelimelere dökülmesi çok zor bir olay. Hani sizlere onu ne kadar intikal edebiliriz bilemiyorum ama depremden öncesinde ben mağazacılık sektöründe çalışan, orta düzey ve üst düzey yöneticilik yapan bir vatandaştım. Her şeyi gözümüzde o kadar çok büyütüyorduk ki hani yarını, yaşama çabasını, bir evimiz varken ikinci evi, arabayı, yazlığı, <coughs> insanlarla olan iletişim problemlerimizi, yani hiç ölmeyecekmiş gibi yaşayan bireylerdik. Böyle her şey, küçük sorunları bile gözümüzde o kadar büyüten insanlardık ki dertlerimiz var sanıyorduk açıkçası. Malum depremi yaşadığımızda, 6 Şubat depremimizi yaşadığında sabahında enkaza deprem anında yaşadığımız olayı şöyle yansıtmaya, anlatmaya çalışayım size. Karşı durabileceğiniz hiçbir güç yok. Ben 4 katlı binanın 3. katında ikamet eden bir 3 çocuklu, 5 nüfuslu bir ailenin reisiyim. Deprem anında öyle bir başlıyor ki tamamen <coughs> zamansız ve hiçbir şekilde karşı durabileceğiniz bir güç yok. Bir anda başlıyor. Ne yapacağınızı hiçbir şekilde bilemiyorsunuz. Aldığınız bilgi, eğitim, tecrübeler tamamen öğreti üzerine. Bir anda yok olma duygusuyla hani 3. kattan nasıl dışarıya çıkabilirim, nasıl kendimi kurtarabilirim diye düşünürken 103 saniyenin sonunda ben halen aşağıya nasıl inebilirim diye düşünürken üzerimizde bulunan enkaz, toz parçacıklarla kafamı kaldırdığımda gökyüzünü görmüştüm. Üstümde bir kat olmasına rağmen.
Aşağıya nasıl inebilirim diye düşünürken kafamı yukarıya kaldırdığımda gökyüzünü gördüm ve yan tarafta duran bir aracın tekerine denk geldiğimde 3. katta olmadığımı, bulunduğum yerden bir eksi zemine, eksi 1'e, yani zeminin de altına eksi 1'e düştüğümü ve normal caddenin de altına düştüğümü fark ettim. Artık aşağıya inme değil de yukarıya çıkma çabasına girmiştik. Her yer kapalı, üstümüzde mükemmel bir ıslaklık, su mu, kan mı, kanalizasyon mu hiçbir şekilde bilmiyoruz. Çığlıklar eşliğinde ne yapacağımızı hiç bilmeden bir şeyler yapmaya çalıştık. Olan artçı depremler sayesinde açılan küçük bir yer olmuştu. Oradan kendimizi dışarıya vermek. Çok kilolu biriydim o dönemlerde. Hani depremden sonra biraz daha kilo verdim. Yukarıya nasıl çıkarız diye düşünürken olan artçı deprem sayesinde açılan yerde 1 saat 45 dakika sonra kendimizi kendi imkanlarımızla dışarıya çıkarabildik.
Enkazdan çıktıktan sonraki yaşamış olduğunuz o ilk süreç, sonraki günler, ilk bir hafta, 10 günlük süreç ya da sizin için daha uzun geçen bir süreç dilimi nasıldı, neler hissettiniz? Sonuçta depremden önce farklı bir yaşantı vardı, beklemediğiniz bir an ve sonrasındaki yaşanan süreç.
Yine cümle aynı cümle olacak. Kelimeler gerçekten kifayetsiz kalıyor. Hani ölümü gördüm kelimesini ne kadar duydunuz bilmiyorum ama ölümü gördük. Dışarıya çıktığımızda hani kurtulmuş sayılmıyorduk. Çünkü dışarıda yaşanan çığlıklar, yıkımlar, herkesin kendini kendini kurtarma çabası, kimsenin kimseye yaklaşmadığı, ne yapabileceğimizi bilmeden kendi kimliğimizi dahi kaybetmişliğin anıydı. Üzerimde erkekler bilirler, kışın pantolon içine giydiğimiz içlik, üstümüzde kısa kol bir tişört, kışın ortasındayız ve dışarıdayız. Yalın ayak, yalın ayak dışarıda. Neye bastığımızı bilmeden bir enkazın ortasında kendimizi bulabildik. Tamamen böyle bir savaş alanı gibi bir şehir. Her yer yıkılmış ve çıktığımızda metruh dediğimiz hani yıkılmak üzere olan belki de tek taş üzerine kalmış binalardan atlayan insanları dahi şahit olduk. Ne yapabileceğimizi, nereye gidebileceğimizi bilmiyoruz. Hani plan yapmaya çalışıyoruz, yapamıyoruz. Zaten psikoloji yerinde değil. Telekomünikasyon firmalarının bu zamana kadar almış olduğu paralar bu kadar teknolojik yılda olmamıza hiç kimse kimseye ulaşamıyor. İletişim kopukluğu, elektrik kesikliği, kapkaranlık bir şehirde yapayalnız kalıyorsun ve ölümün dakikalarını ölçüyorsun. Hani 15 dakika sonra mı öleceğim, yarım saat sonra mı öleceğim? Bunu bilemiyorsun. Belki de bir saat sonra öleceksin. Belki de bir mucize olacak. Tamamen artık mucizelere dayalı bir beklenti içerisine girdik. Hani nasıl olacak? Kurtulacak mıyız? Yoksa ölecek miyiz? Deprem anından yani depremden sonraki süreç bu şekildeydi bizim için. Daha sonra kendimizi Kendi irademizle kurmuş olduğumuz hani şurası müstakil evdir, burası yıkılmamıştır, şehir şöyledir, buraya gidersek şöyledir şeklinde kendi içimizde eşimle yaptığım planlar doğrultusunda merkezimizde bulunan bir bulvar alanı vardı. Bulvar dediğimiz öyle gençlerin paten sürdüğü, bisiklet sürdüğü, şehrin merkezinde geniş bir göbek. Oraya gittiğimizde orası ana baba günüydü, kıyamet günüydü. Bütün insanlar sokakta. Çünkü o dediğimiz bulvar yaklaşık 4-5 mahallenin birleşme noktası. O mahallelerden akan insanların hepsi orada. Kimisinin çocuğu enkaz altında, kimisinin eşi enkaz altında, kimisinin anne babası enkaz altında. Tarif edilemez, anlatılamaz dediğim gibi. Orada ciddi bir kalabalık ve insanlar ağzından çıkan cümleyi kendisi bile duymuyor. Hani kimisi bağırıyor, kimisi feryat ediyor, kimisi kendi kendine söyleniyor, kimisi kendi kendine motive etmek için bağıra bağıra şarkı söyleyen insanlar, bağıra bağıra konuşan insanlar, bağıra bağıra feryat eden insanlarla birlikte yaşam mücadelesine giriyorsun, başlıyorsun. Elimde 3 çocuğum, eşim var. Çocuklara karşı güçlü durmam lazım. Çünkü onların baktığı kişi kahraman onların gözünde benim. Ben üzüldüğüm zaman, ben ağladığım zaman, ben gücümü kaybettiğim zaman onlar muhakkak kaybedecek. Onlara karşı güçlü durmam lazım ve onlara bir şekilde ya neler oluyor, oyun mu oynanıyor, şaka mıdır bu, nasıl oluyor diye yaparken ben büyük oğlumda, bu arada alana gittiğimizde hiç tanımadığım bir araca eşimle en küçük çocuğumu, bir aile arabası vardı orada, rica üzerine, rica minnet üzerine o araca, hiç tanımadığım bir araca rica ederek eşimle en küçük çocuğumu araba içerisine koydurduk. Kızım, oğlum ve ben yağmur altında, soğukta yalın ayak beklerken büyük oğlumun kurduğu bir cümle hiç unutmuyorum, unutmayacağım da.
Bu şu sorunun cevabı olacak. Bölüyorum, kusura bakma, lafını unutma abi.
Estağfurullah.
Şey soracaktım. Senin için sonrasında yaşanan en zor an veya anları nasıl tanımlarsın, anlatırsın? Galiba bu onun cevabı gibi olacak.
Evet, öyle de diyebiliriz. Aslında unutulmayacak birçok nokta var.
Şüphesiz.
Birçok nokta var. Orada çok etkilendiğim noktalardan bir tanesi. Evet, büyük oğlum bana şey dedi. Baba dedi biz dayanırız. Senden dedi kardeşim dedi annemin yanına koyabilir misin, yerleştirebilir misin?
Büyük oğlun kaç yaşındaydı abi bu arada? Bilmeyenler için söyleyeyim.
Büyük oğlum 10 yaşındaydı.
10 yaşında.
10 yaşında, şimdi 13 yaşında. Eğitim öğretimine yine devam ediyorlar. Çok şükür hepimiz sağ salim kurtulduk.
Çok şükür.
Her şeyimizi kaybetmemize rağmen sağ salim ayakta durduk, kalktık. O cümleyi asla unutmayacağım. Hani orada ben oğlumun büyüdüğünü,
Cümleyi bir daha tekrarlayabilir miyiz abi?
orada o cümleyi hiçbir zaman unutmayacağım. Mesela ben orada oğlumun büyüdüğünü ve bir birey olduğunu, hani yetişkin bir birey olduğunu, canından daha çok sevdiği biri olduğunu ve bunun kardeşi olduğunu orada mesela çok güzel hissettim. Yani dedi ki baba kardeşimi arabaya geçirelim, biz dayanabiliriz ama o dayanamaz dedi. Ben kolay ağlayan bir insan değilim, ağlayabilen bir insan değilim açıkçası. Hani gözyaşları kurumuş derler çoğu zaman ama o saatte gözümden bir damla yaş süzülmüştü mesela, hiç unutmam.
Ona sarıldım ve kızımı arabaya yerleştirdim. Oğlumla birlikte bir plan kurduk. Dedim ki kayınvalidelerim var. Bizden yaklaşık 2 sokak ötede. Yani bir mahalle ama 2 sokak ötede ikamet yerleri, müstakil bir evleri var. Oraya doğru hani yürüme mesafesinde 10 dakikalık bir yol. Onlar eşimi arabaya bıraktıktan sonra dedim ki hani ben oğlumla birlikte oraya gideceğiz. Oradaki düzeni bir kontrol edelim. Sizleri oraya alırız şeklinde plan yaptık. Oraya doğru yaklaşık 10 dakikalık mesafeyi 2,5 saatte falan aldık. 2,5 saat yürüme mesafesini. Çünkü enkazlar, elektrik kabloları, devrilen binalar, hala yıkılan binalar. Hani geçtiğimiz sokakta bile binalar, yıkılma üzere olan binalar. Ve bunlar şart altına geçtiğimizde onların evinin de yıkıldığını, yan tarafta bir boşluk olduğunu, orada beklediklerini gördüm. Kayınbabamla göz göze geldik orada. Büyük oğlumu gösterdiğimde bana otomatikmen ailenin diğer fertlerini sordular. Hani dedi ki kızım, çocuklar nerede? Dedim ki tabii söz ağzından dökülmüyordu kelimeler. Tamamen beden dili dediğimiz o dilde anlaştık. Hani onları kaybettiğimizi düşündü. Ve bana şöyle bakarak hani dedim ki onlar iyiler. Onları güvenli bir noktaya aldım. Onları da getireceğim. Oğlum Ömür seninle kalsın. Ben gidip alacağım. O dedi ki ben de geleyim seninle. Yok dedim, gelmene gerek yok. Çünkü yaşlı, 65 yaşındaydı o zamanlar kayınbaba. Zaten kendinde güvenli bir noktada kalması lazımken ben oraya teslim edip tekrardan onları bıraktığım noktaya, bulvara tekrar dönüp ailemin yanına onları alıp aynı noktaya intikal ettirdim. Gene tabii yolu öğrendikten sonra o 2,5 saatlik mesafe 1 saate falan düştü. Çünkü yolu öğrenmiştik artık nereden geçeceğimizi. 1 saatte tekrardan aileyi birleştirdik. O noktaya geldik. Bütün aile neredeyse oraya toplanmıştık. Sabah oldu, gün ağardı artık, bir şekilde bir şeyler yapılması lazım ama ne içecek bir su var, ne yutabileceğimiz bir lokma var. En küçük çocuğum bebek. 1,5 yaşında, çocuk bezi lazım, beslenmesi lazım, su lazım, temizlik lazım. Yani bunların hepsinden tamamen mahrum bir şekilde ne yapılacağını merak ediyoruz. Mücadele verilmesi lazım. Kalkıyoruz, dışarı çıkıyoruz ama bizim derdimiz diğer insanları gördüğümüz zaman hani dert olarak kalmıyor. Hani orada dert, derdin üzerine çıkıyor. Hani benim derdim barınma, beslenme. Orada insanlar hala bir yaşama, tutunma, enkazdan çıkma çalışmasında.
Enkazdan çıkma umudunda.
Bu süreç içerisinde birçok yerler görülmüştür, duymuşsunuzdur televizyonlarda, sosyal medya üzerinden. Yağmalanan yerler oldu. Oradan insanlar ihtiyacı olmayan şeyleri alan insanlar oldu. Orada bir hırsıza yardım etmiştim. Hani bana dedi ki gel yap <laughs> çıkar demişti bana. Hayır dedim, yapamam. Hani alamam. Dedi ki ben çıkardım. Bunları taşırsan dedi sana dedi içecek suyunu ve çocuğuna dedi bez veririm dedi. Ben ona yardımcı olup çocuğuma içecek suyu ve bezi oradan alıp temin etmiştim. Onu da mesela hiç unutamadım anlardan bir tanesi. Yani daha sonra pişmanlığını yaşadım mı? Çok yaşadım ama mecbur muyduk?
Mecbur.
Mecburduk.
Ve yine unutulmayacak demiştiniz en etkisi olan. İletişim yoktu. Abim çok uzak bir mahallede oturuyor. Hiçbir şekilde iletişim kuramıyor. Benim binaya geliyor, diyor ki Remzilerin diyor buradan sağ çıkması imkansız. Muhtemelen ölmüşlerdir, enkaz altındalardır. Ve arayış içerisinde yaşıyor. Yürüme mesafesi tarif edilecek bir yürüme mesafesi değil. Yaklaşık 50-60 kilometrelik bir mesafeden bahsediyorum. Ve enkazdan bahsediyorum. Enkaz üzerinde 50-60 kilometrelik mesafede. 2 gün sonra hani şöyle olsaydı böyle yaparlardı, şöyle olsaydı şuraya gidebilirlerdi. Bir ihtimal yaşıyor olsalar şunu yaparlardı şeklinde düşünerekten biz, bu arada abim bana çok benzer. Size tanışmıştı sanırım şeyde.
Evet.
Oraya gittiğimizde, alana geldiğimde mahalle gençlerinden bir tanesi bana yaklaşarak Remzi abi dedi, sana benzeyen dedi bir tanesi var dedi, seni arıyor dedi bana. Kafamı döndüğümde abimle karşı karşıya geldik.
Bu 2 gün sonraki süreç mi yoksa?
2 gün sonraki süreçte gözümden tekrardan yaş indi.
Hiçbir iletişim yok tabii. İletişim kuramadınız.
Hiçbir şekilde yok. O zaman içimde kesinlikle ve tamamen hani onun gayreti, onun çabası üzerine gerçekleşen bir durum.
Birbirinizden haberiniz yok.
O an yine gözümden yaş süzüldü ve o an işte içime yaşama umudu. Hani kardeş can dediğimiz şey orada, abim beni bulduysa bir umut var, mutlaka yaşayacağız diye. O iletişim kurmuş. Başka yerlere telefon çeken bir yerlere ulaşmış. Farklı farklı yerlerden iletişim kurmuş. Ankara'ya ulaşmıştı. Ankara'yla iletişim kurmuş. Ablamlar Ankara'da, eniştemle birlikte iletişim kurmuşlar. Onların geleceğini öğrendik ve bizi güvenli bir noktaya alması lazım. Güvenli bir nokta şehir merkezinden dışarıya. Hani gördüğümüz bu arka tarafta gördüğümüz şehir merkezi zaten şehrin tek giriş ve çıkış noktası. Oraya yakın bir çevre yolumuz var. Oraya bağlanan bir çevre yolumuz var. Honda kavşağını bağlayan Gülderen Hastanesi kavşağına. Orada abimin bir arkadaşının yanına geçtik. Orada yağmur suyunu kazana doldurup Nuh'un gemisindeki olaya benzer bir tarzda içerisine pirinç, bulgur, mercimek ne varsa kaynatıp bir çorba aş şeklinde bir şeyler yapıp sıcak bir şeyler midemize inmeye çalıştı. Ama tek bir lokma bile yutamıyordum. Ha, umudum vardı. Yaşamaya karşı umudum oluşmuştu. Artık çocuklarım kurtulacaktı, ailem kurtulacaktı, biz kurtulacaktık ama yine boğazdan bir şey inmiyordu. Artık hadi yuttuğumuz tozlardan mıdır, yaşananlardan mıdır, artık aldığımız yaralardan mıdır bilemiyorum.
Travma etkisindendir belki bilemiyoruz.
Travmanın etkisinden tek bir lokma bile yutamıyorum. İkinci gün olmuş. Su içebiliyorum ve sigara tüketebiliyorum. Sadece yapabildiğim tek şey bu.
Anladım abi.
Daha sonrasında eniştemler geldiler noktaya. Geldikleri noktada işte onlarla karşılaşınca iletişimi kurduk. Onlarla karşılaşınca ben dedim ki tamam biz kurtuluyoruz artık net. Onu onların geldiğini görünce dedim ki tamam kurtuluyoruz.
Süreç böyle geçti. Peki abi. Şu anda hayat nasıl? Hayatın nasıl devam ediyor?
Ya ben bu zamana
Geçen depremden sonraki 3 sene sonrası.
kadar hep şöyle söyleyeyim. İnsanların hep kendi ayaklarının üzerinde durabilmesi gerektiğini, Hep kendi ayakları üzerinde durabilmesi gerektiğini, ne yapabilirse kendi kendine yapar. Kimseye kimseden bir fayda olmadığını, ancak çalışırsan, okursan, başarırsan, yapabilirsen kendin yapabilirsin. Yoksa insana hiç kimseden bir fayda olmadığı mantığıyla hareket ederdik. Ama dediğim gibi depremden çıktığımızda her şey bitmişti. Kimliğimize dair her şeyimizi kaybetmiştik. Ama ayağımdaki çoraptan giydiğim ayakkabıya, iç çamaşırından giydiğim monta kadar insanların biz bize yeteriz mantığıyla hareket etmesi ve her şeylerini getirmesi, bir olması, eniştemin arkadaşıyla birlikte iki araç çıkıp Hatay'a gelmeleri, bizleri alıp tekrar Ankara'ya dönmeleri, 1+1 evin içerisine yaklaşık işte annemler, abimlerin ailesi 5 kişi, biz 5 kişi, onlar zaten 3 kişiler. 13 kişinin nasıl sığdığını, bir ekmeğin nasıl bölüşülebileceğini, insanın başkasının derdiyle nasıl dertleşebileceğini, dertlenebileceğini gördüm ve inandım. Hakikaten biz bize yeteriz. Yeter ki ayakta kalmak lazım, yeter ki inanmak lazım. İnancın olduğu yerde umut var, umutun olduğu bir yerde hayat mutlaka vardır.
Çok güzel, ağzına sağlık abi. Son olarak geleceğe dair umutların ve bizi izleyen bu deneyimi, umarım kimse yaşamaz bu travmayı, travmatik durumları. Ama biliyorsun ülkemiz bir deprem ülkesi, böyle bir gerçekliğimiz var.
Kesinlikle kimseye yaşatmaz.
Her an her saniye bunu yaşamaya hazır durumdayız. Bizi izleyenlere aktarmak isteyeceğin, yaşadığın acılardan, güçlü duruşundan kaynaklı olarak neler söylemek istersin son söz olarak?
Şöyle, estağfurullah. Şöyle söyleyeyim. Hani güzel bir televizyon, güzel havuzlu bir ev, çok güzel böyle geniş bir buzdolabı, güzel bir villa yerine insan gerçekten sığabildiği yerde yaşayabilmeli. Hani Doğan Cüceloğlu sanırım. Anne karnına sığarken insanoğlu koca bir dünyaya sığmaz. Sonunda 1,5 metre yere sığıyor olayı. Gerçekten bu durumu ifade eden bir olaydır. Bir oda olsun, eviniz olsun, birlikte olun, birbirinize güvenin ve umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Ve her şeyden önemlisi evinizde muhakkak ve muhakkak bir deprem çantası bulundurun. Deprem çantası içinde olması gerekenlerden en elzem, en önemli malzemelerden bir tanesi düdük, şekerli helva, paket tarzı şeyler, pil ve bir telefon. İlk yardım çantasını muhakkak koymamız gerekiyor.
Tabii su.
Su muhakkak olması gerekenlerden. Bunların hepsi olması gerekiyor. Çünkü enkaz yıkıldığı zaman ne kadar çığlık atabilirseniz atın. Üstünüzdeki beton yığınları altında sesiniz 1,5 metre ileriye ulaşmıyor.
Bunları yaşadığın, deneyimlediğin için söylüyorsun abi.
Yaşadığımdan dolayı anlatmak istiyorum ve mutlaka mutlaka bir oda eviniz olsun, umudunuz olsun, bir deprem çantanız mutlaka olsun.
Çok teşekkürler, ağzına sağlık abi.
Ben teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun. Sarılmak istiyorum sana.
Sizin de emeğinize sağlık. Hoş geldiniz şehre. Şehre yeniden ayağa kaldırdığınız için sizlere de teşekkürler.
Teşekkürler abi.